Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Özellikle çok sevindim bir haber aldım. Bu haberi şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Bence sizler de bu haberi aldığınızda çok fazla sevindiniz. Söke söke bileğinin gücüyle anasının ak sütü kadar helal diyebileceğimiz bir iş başardı kardeşimizi tebrik ediyorum. Şimdi o isim ne yapmış, o isim konuşacağız. Artı tabii ki de U on dokuz takımımızın şampiyonluğu var. Onu bir ufak değerlendireceğim. Sezon başında yoğunluğumuz olacak. Ortalama kiralık oyuncularla beraber otuz sekiz tane oyuncumuz olacağı söyleniliyor. Tabii içeride bir karışıklık var. Gidecek, kalacak, gelecek. Ne olacak? Oyuncuların akıbeti ne olacak? Kimleri getirebileceğiz? Ve bir iddia var. Fatih Tekke ve yönetim arasındaki bu konuşmalarla transfer politikasıyla alakalı bir önemli bir iddia var. Bunu sizinle beraber paylaşacağız. Bir önceki videomuzda özellikle Paredes'i konuştuk. Hatırlayın. Dedim ki size sıkıntı var arkadaşlar dedim ve o sıkıntının ne olduğunu bizim de önemli bir muhabirlerimizden bir tanesi biraz önce açıkladı arkadaşlar ve bizimle aynı bilgiyi verdi sizlere. Bunu da değerlendirerek videomuzu tamamlayacağım. Öncelikle Mustafa Eskihellaç kardeşim. Burada videomuzda bas bas bağırdım. Şu an Türkiye'nin en iyi sol beki sensin. A milli takımımıza banko çağrılman gerekiyor dedim. Burada da videolarımda bas bas bağırdım. Sizler de şahitsiniz. Nitekim Mustafa Eskihellaç'ı tebrik ediyorum ama Montella'yı da tebrik ediyorum abi. Montella'yı da tebrik ediyorum. Çağırmasa, Mustafa Eskihellaç'ı şu milli takım kampına çağırmasa ben burada niye çağırmadın diye eleştirecektim. üç kişi daha eleştirecekti. Dördüncüsü olmayacaktı. Ve Mustafa Eskihellaç'ı A milli takıma çağırdığı için Montella'ya teşekkür ediyorum. Selçuk Şahin, Selçuk abimiz de yardımcısı. Zaten onun orada çok büyük bir faydası da oluyor Montella'ya, biliyorum. Selçuk abimize de çok teşekkür ediyorum. Ve e, ben Mustafa Eskihellaç'ın adını gördüğümde inanın kendim gitmiş kadar sevindim. Çünkü niye biliyor musun? Müthiş bir hikaye oldu. Trabzon'dan gönderiliyorsun, Antep'e gidiyorsun. Antep'ten gönderildi, sen kıymet bilmedin. Tekrardan paranı bırakıp Trabzonspor'un formasını giymek için inanılmaz bir mücadele veriyorsun. Geldiğinde de inanılmaz bir performans sergiliyorsun. A milli takımın değişilmezi. Şu an Galatasaray'da şampiyonluk yaşayan Eren'in kaldığı sürede yapamadığını dört beş ayda yapıyorsun. İnanılmaz bir tempo, inanılmaz istek, mücadele. Sahada hiç e, istikrarını düşürmeyen, tabii ki de her zaman çok iyi oynamadı ama istikrarını hep bir standartında tutan bir Mustafa Eskihellaç'ın ve ben her zaman söylüyorum şu anki görüntüsünde A milli takımın bankosu olması lazım diye de defalarca kez söyledim. Mert Müldürler'in solda sağda oynadığı bir yerde Mustafa Eskihellaç Mert Müldür'ü bir tarafına alır, Eren'i bir tarafına alır, oynar. Burada sadece şöyle bir durumumuz var. A milli takıma çağrıldı. Evet, Amerika ve Meksika maçlarında oynayacaklar. Oradaki rekabet ortamında hak ettiği o değeri alacak mı? Çağrılmak bitmiyor iş. Bence Mustafa'nın işi yeni başlıyor. Ben iki bin sekiz yılında A milli takıma çağrıldım.
iki bin on iki, iki bin on iki yılları, iki bin on iki iki bin on üç sezonunda A milli takım formasını giydim. iki bin sekizden iki bin on ikiye en az on on beş tane kampım var, giymedim forma. Rekabete sokmadılar. Soktuklarında giydim formamı. İnşallah Mustafa girer. Montella'da oynattığını görüyorum. Büyük ihtimalle ben Mustafa'nın milli takım formasını giyeceğini düşünüyorum. Çağrılmak önemli değil. Giymek önemli arkadaşlar. Orada da giyer diye düşünüyorum inşallah. Şimdi U on dokuz takımımızdan üç oyuncu dün antrenmanlarda bizimle beraberdi. Hani ilk Antalyaspor hazırlıkları yapıyoruz ya. Antalyaspor maçında Arda Öztürk, Boran Başkan, Taha Emre İnce üç oyuncunun da kadroda olma ihtimalini bekliyorum. Antalyaspor maçında bu üç oyuncu da gelecek. Oynarlar mı oynamazlar mı bunu göreceğiz ama şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Ben Antalya'da yaşıyorum. Antalyaspor'da oynayan arkadaşlarım var. Dün e, bir tanesiyle beraberdik ve bana dedi ki abi genç takımla oynama ihtimalimiz yüksek dedi Antalyaspor'un. Rotasyonlu bir kadro çıkacak Antalyaspor. Biz sezonu bitirdik. Antrenman falan yapmıyoruz. Artık rahat bir maç olacak. İki taraf için. Ben de dedim hani iki taraf için de rahat bir maç olacak belli dedik. İnşallah orada gideceğim. Maçı da canlı kanlı izleyeceğim. Hani maksat takımımız gelmiş. O sahada bir görebilelim onları da. Çünkü çok iddiamız olmasa da gidip görmek istiyorum. Genç kardeşlerimizi şöyle bir Salih'i çıplak gözle izleyip sizlere güzel bir Salih analizi yapmak istiyorum. Bir Bora'nın, Arda'nın, oynar mı, Taha'nın, bu oyuncularımızı da görerek sizlere aktarmak istiyorum. Bu oyuncular kadroda olacak diye bir bilgim var arkadaşlar. Bunu sizlerle beraber şimdiden paylaşalım. Bir değişiklik olmazsa bu oyuncular başka oyuncular kat, eklenir mi? Orasını da göreceğiz arkadaşlar. Şimdi e, Fatih Tekke bazı oyuncuları yönetimden istiyor deniliyordu. Konuşuyorduk. Bugün bir önceki videom arkadaşlar izlemeyenler için söyleyelim tekrardan. Paredes dedim ki sıkıntı var arkadaşlar. Paredes konusunda çok hakimim dedim. Bir önceki videomda aldım. Teyitli bir bilgiyle beraber konuştum. Dedim ki sizlere Paredes'te ben bu işe hakimim dedim. Maalesef Roma'daki akıbeti belli değil. Ve aldığı maaş var. Aldığı maaşın da şu an dört beş milyon euro civarında bir rakamı var. Adam niye Roma'yı bıraksın gelsin sizlere dedim. Ve neden Trabzonspor'umuzun vereceği o rakama insin, imza parası yok, bonus yok, sen sana şöyle bir proje, buna gelmez dedim adam. Paredes'in iş keyfi yerinde dedim. Roma'da oynuyor. Roma dünyanın en iyi şeylerinden bir tanesi. Ve nitekim bizim muhabirlerimizden bir tanesi şöyle bir açıklama yaptı bugün. Dedi ki Paredes'te para sıkıntısı var dedi. Oyuncunun maaş beklentisi yüksek. Bonservis beklentileri yüksek. İki haneli rakamlara gelen oyuncular istiyor Fatih Tekke. Ve transferde bir tıkanıklık oluyor. Fatih Tekke ile yönetimin bu konuda bir uyuşmazlığı var dedi. Şimdi burada şöyle bir durumumuz var. Evet, Fatih Tekke'nin istediği oyuncuların genelinde bir beş milyon euro maaş beklentisi, dört milyon euro maaş beklentisi, bonservisler sekizler on milyonlar, çift haneler, bunları hepimiz görüyoruz. Ve burada da Fatih Tekke'nin istediği oyuncuların reel düşünmemiz gerekiyorsa almamız zor gözüküyor diye de ekliyor bizim muhabirimiz. Ama ben de zaten bunu kaç gündür söylüyorum. Bir planlama yapmamız lazım ve burada transferin sayısının düşmesinin sebebi Bence e, bence Fatih Tekke doğrusunu yapıyor. Buradaki amaç Fatih Tekke'nin kaliteli isimler getirtebilmek. E şimdi iki milyona da oyuncu var, bir milyona da oyuncu var, üç milyona da oyuncu var. Şimdi burada Fatih Tekke'nin istediği oyuncular gayet normal. Kariyerli, geldiğinde etki edecek, takıma ivme kazandıracak, taraftarı çekecek oyuncular istiyor. E şimdi biz de sormayalım abi, hani transfer dönemi geliyor. Şimdi Abdullah Avcı on üç tane adam aldı. Şimdi Fatih Tekke dört veya beş tane oyuncu, iyi bir oyuncu getiremezlerse bu yönetime yazar. Yani Ertuğrul Başkan'ın mesela özellikle şimdi ben yorumlara bakıyorum. Bana gelen mesajlara da bakıyorum. Hani o kadar borç kapatıldı, ekonomi kapatıldı. Biz ekonomi eyvallah tamam ekonomi güzel yaptı ama sahada da bir hareketlik görelim. Transferde hareket görelim, oyun görelim. Sahada da bir şeyler görelim. E sahada bir şey göremezsek ben ne yapayım? Ekonomiyi bu sefer. Ve burada da e, böyle bir durumumuz var ve Mustafa Eskihellaç, e, Mustafa Eskihellaç'ın milli takıma davet edilmesi artı işte Okay Yokuşlu'nun milli takıma davet edilmesi, Okay'la Galatasaray'ın bir teması olacak önümüzdeki günlerde diye bekliyorum. Okay Yokuşlu Galatasaray istiyor. Şimdi bakın arkadaşlar. E, Paredes'teki durumu tekrardan özetleyeyim. Oradan oraya geçiyoruz. Kafam dalıyor bazen benim de videonun içerisinde. Paredes transferinde dediğimin aynısı. Biraz maaş problemi, bonservis problemi var. Olur mu olmaz mı, çözebilirler mi göreceğiz ama yoğun bir şekilde çaba var. Aynen Pasalic de öyle. Sözleşmesi eline geçse dahi dört beş milyon euroluk bir maaş var ki oyuncu hiç bize bakmıyor. Sizlere söylediklerimin hemen hemen aynılarını söyledi. Sadece şu detay çok önemli benim için. Hoca ve yönetim arasında transferde bir uyumsuzluk var dedi. Bu çok önemli. Bizi sıkıntıya sokar. Ama Abdullah Avcı'yı aldın, Şenol Güneş'e de aldın devre arasında diyenlerin çok olduğunu düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Fatih Tekke'nin kaliteli oyuncu istemesi kadar doğal bir şey yok. Bu lig kaliteli oyuncularla oynanıyor artık. Rakiplerimin aldığı oyuncular üst düzey oyuncular. Ben gidip vasat sıradan onun bunun oyuncusunu aldığımda da olmuyor bu işler. Şimdi bakın arkadaşlar. Kiralık oyuncularımızdan Süleyman Cebeci. Bence dönmez. dört maç bir asist yapmış Karaman'da. Ee, dönmez bence Süleyman. Ryan Bani'ye dönüyor. otuz bir maçta iki tane gol atmış. Palermo'da oynadı. Poyraz Yıldırım on beş maç üç gol iki asist Ümraniye'de oynadı. Toni Teglic otuz beş maç dört gol dokuz asist Erzurum'da oynadı. Borna Barisic bir maç sakatlandı, sakat gelecek. Gökten Gürbüz otuz beş maç beş gol sekiz asist Karagümrük. Gökten'in dönmesini bekliyorum. Kerem Şen otuz üç maç iki gol iki asist dönmesini beklemiyorum. Kampa getirebilirler ama kamptan giderler. Veysel Sönmez Soy otuz maç on gol Sebat Gençlik. Sebat Gençlik'te. Zekeriya Bulut otuz maç altı gol Sebat Gençlik. Ben bu ikisinin Sebat Gençlik'te belki devam ederler. Ben hani kampa götürmek isteyeceği olabilir mutlaka ama e, ben buradan dönebilecek ihtimalle Poyraz'ı görüyorum. Ryan Bani'yi görüyorum. Toni Teglic'i denemek isteyebilir ki onu da gönderir diye düşünüyorum. Gökten'in gelmesini bekliyorum.
Kerem Şen'i belki kampa götürür. Serkan Asan'ın bir omzu kolu kırılmıştı. Serkan Asan sekiz maç oynadığı Iğdır'da. Serkan'ın da çok fazla dönmesini beklemiyorum. Bu oyuncularla beraber de sayımız çok yükselecek. Bu oyuncularla beraber de kadroda bir şişkinlik olacak. Bu şişkinliği nasıl indirebilir yönet e, hocamız? Bu da önemli detaylardan bir tanesi arkadaşlar. Onuachu detayımızı verdik. Bu videonun içerisinde özellikle Paredes ve Paredes ve e, Paredes ve Pasalic ikilisiyle alakalı maaş problemleri olduğunu söyleyelim. Ve muhabirimizin söylemiş olduğu önemli bir iddia, diyor ki hoca ve yönetim arasında bir transferde uyumsuzluk var diyor, uyuşmazlık var diyor. Çünkü diyor Fatih Tekken istediği oyunculara Trabzonspor'un vermek gibi bir lüksü yok diyor. Yani çok ciddi rakamlar, çift taneli rakamlar olan oyuncular var diyor. Ama Fatih Tekke'nin de istediği oyuncuların üst klasman oyuncular ve diyor ki Fatih Hoca da dört beş tane oyuncu. Çok fazla oyuncu almak istemiyorum. dört beş tane oyuncu diyor. Burada da böyle bir durumumuz var. Şimdi bir önceki videomuzda konuşmayı unuttuk. E, videonun sonuna bırakmıştım ama unuttum. Maestro, Adana Demirspor takımındaki Maestro'yu Trabzonspor takımımız istiyor biliyorsunuz. Bunu aslında başkan da kısmen söyledi. İstemişlerdi. Sonra hareketlik olmadı. Şenol Güneş başka oyunculara yöneldi dedi. Devre arasında da adı geçti demişti. Şu anki geldiğimiz noktada Maestro ile Trabzonspor takımımız ilgileniyor. İlgimiz var. Bir yoklamamız var. Ama ama araya Göztepe takımı da girmiş. Önemli bir detay. Göztepe takımı da Maestro için devreye girmiş. Maestro alternatiflerimiz arasında olan bir oyuncu. Trabzonspor takımımız bu transferde bakalım önümüzdeki günlerde bir resmi girişim yapar mı yapmaz mı göreceğiz ama Maestro konusunda da şu bilgiyi verelim. Göztepe'nin de devreye girdiği bir durum var arkadaşlar. Trabzonspor takımımızdaki şu an güncel en son bilgiler bu şekilde. Özellikle e, transferde bir kere belirlememiz gereken bazı bölgeler vardı. Onlar belirledik. Ama kaç oyuncu gider, kaç oyuncu kalır, kimleri kampa dahil olacak hala bunun da oturmadığı bir ortam var. Ve bu da tabii ki de Trabzonspor takımımızın en sıkıntılı süreçlerinden bir tanesi de bu olacaktır diye düşünüyorum. Diye düşünüyorum. Ee, Paredes ve Pasalic ikilisi için son gelişmemiz bu şekilde. Serni ile alakalı Beşiktaş'ın da bir girişimi vardı. Bir yerde haberi okudum. Ne derece doğru bilmiyorum ama Serni Beşiktaş'ın teklifini kabul etmemiş. Christos Zaferis on milyon euro deniliyor bonservise. Mesela örnek verecek olursak. Deniz Buanga'yı alır gibi olduk. Olmadı. Görkem Sağlam gündemimizde olan bir oyuncu ama burada Ozan Tufan'a falan bağlı bu. Okay'ın transferi olur mu olmaz mı ona bağlı birazcık da. Takip etmekte fayda var arkadaşlar bu haberleri de. Elimizden geldiğince gene güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Değerlendirmelerimizi yaptık. Ee, Draguş'u Lucescu istiyor. Ee, burada e, Lundstram Katar'a gitme ihtimali var. Lundstram'ın ayrılma ihtimali çok yüksek. Muhammed Şam'a gelecek olan teklifler sunuluyor. Bugün şöyle de bir detay verildi. Batagov, Uğurcan Çakır, Pedro ve Mustafa İskellaş dörtlüsünün Türkiye içindeki transferleri kesinlikle izin verilmeyecek. Bu dörtlü için, diğer oyuncular için bakın Türkiye için verilecek deniliyor. Yani bu dörtlü Türkiye'ye gidemez diyor abi. Bu dörtlüyle alakalı Türkiye'deki takımlar umudunu yitirsin. Ben bu dörtlüleri satarsam yurt dışına satacağım diye bir durum söz konusu. Tabi Batagov Galatasaray'la adı geçti, bir ufak da olsa bitiyor. Bir şöyle bir yoklandı Galatasaray'la adı bir geçti ama kulübümüzün de durumu şu an bu arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. U on dokuz takımımızı gene tekrardan canı gönülden tebrik ederim. Ben Eyüp Saka hocamızın kulüp içerisinde kalması gerektiğini istiyorum, düşünüyorum. İyi bir maaş, iyi bir beklentiyle beraber hocayı da memnun ederek burada tutmamızda fayda var. Yeni bir şeylere yapıyor, yeni şeyleri başarıyor. Burada biraz daha zamana ihtiyacımız var. Bunun meyvesini yemek istiyorsan. Bak alttan bir Salih geldi, oynuyor. beş milyon dört milyon euro cebinde. Alttan iki üç tane oyuncu gelse böyle her sene on on beş milyon euro cebinde. Ve sattığında da cebine yirmi otuz milyon da ekstradan girer. Bu çok önemli bir durum. Ticaret ise bu futbol. Ticareti bu şekilde yapacaksın. Kendin yetiştireceksin, kendin üreteceksin. Ürettiğin malı kendin satacaksın gibi düşün oyuncuyu yani. <laughs> Oyuncu yani. Ee, Antalyaspor maçında da dediğimiz gibi Arda, Boran, Taha kadroda olmasını bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Videoyu çok uzatmıyorum. Allah'a emanet olun.